Kiraz, kız telefonun içine düştüm bir anacığım. Gel bak sana da öğreteyim boncuk, birlikte işleyelim he. Bak renkli renkli boncuklarımız da var.
Ne işim olur benim boncukla ya?
Hadi bakalım salçalı ekmek yaptım size.
Peynirli mi?
Yok getireyim peynir yanına.
Ya bilmem ki. Ya var ya Şule onu fırında jambonlu öyle bir yapıyor ki çok güzel oluyor.
Tam akşam yemeğine kadar idare edersiniz bunu ha. Akşama börek var çok güzel.
Yanında ne var?
Kötek var diyeceğim, olmayacak.
Yanına un helvası yaparım ha. Tarçını böyle oh.
Olabilir.
Sonra çekirdeklerimizi alırız, sahile ineriz ha. Çayımızı yaparız tüpte. Tufan abi de gelir değil mi Tülay?
Tabii canım.
İp atlarız, top oynarız ha. Ha Çiçek?
He tabii ciğerim valla. İyi olur değil mi? Biraz deniz havası alırız.
Trenim nerede benim? Trenimi istiyorum.
Hemen oyuncağını getireyim kuzuma.
Oo, Tülay ablasının bir tanesi.
Al bak kuzum.
Aşkı.
Al bak oynayalım hemen birlikte.
Gel.
Ha? Hadi gel bak oynayalım gel. Ha?
Bu kendinden giden araba değil. Ben kendimden araba istiyorum.
Vallahi İsmo, ben de maç izlemek istiyorum ama bugünlük böyle yapacak bir şey yok.
Kuzum açayım televizyonu sana ha. İzle maçını, biz rahatsız olmayız değil mi?
Oo abla, ona kablolu lazım. Boş ver ya. Küçücük ekranda zaten onun tadı çıkmaz. Yoksa ben tabletten de izlerim yani.
Ay Kiraz aç şu telefonu artık. Kim arıyor ya?
İpek arıyor abla ya.
Kim? Açsana kızın telefonunu.
Ya yok boş ver, ben onu zaten sonra ararım. Şimdi görüntülü arıyor, burayı görmesin.
Görse ne olacakmış?
Ya bir şey olacağından değil de şimdi bu evi görürse ben onu açıklayamam.
Ya neyi açıklayamazsın? Evin senin burası. Pasta yapalım mı? Ha? Ablacığım pasta yapalım mı İsmail'cim?
Yapalım ama çikolatalı olsun.
Tamam çikolatalı olsun ha. Mozaik pasta yapalım.
Mozaik. Mozaik pasta yapalım hadi.
Mozaik. Fiko sen bisküvilerini kırarsın ablacığım. Dibine sıyırmak serbest. Tamam
Ay hadi, hadi.
Ya, Tülay abla.
Hadi Kirazcığım, hadi kuzum.
Sanki hepimiz sığacağız oraya.
Hadi gel.
Kız bu çocukların hali ne ya böyle? Zengin bebesi olmuş bunlar. Bu kız nasıl zapt edecek bunları?